Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ecem. Bugün sizlerle birlikte bu resmi boyayacağız. Hemen başlayalım o zaman. Geldik. Şu şekilde ayarlayabiliriz. Bu tamam. Şimdi boyamaya geçiyoruz. Boya kalemim, ilk kalemim daha doğrusu. Hemen açalım şöyle. İçinden kırmızı rengimizi alıyoruz. Ve şöyle. Benekleri beyaz oluyor değil mi? Beyaz, evet. Etrafını bu şekilde kırmızıya boyuyoruz. Ben boyayıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, burayı boyadık. Şimdi nerede sıra? Hop, burada. Şimdi buraya boyamam gerekiyor. Ay. <laughs> Tamam. Tamam. Şimdi burayı boyuyoruz. Ağzını <laughs> tabii ki de kırmızı yapmamız lazım. Burayı sizle birlikte boyamak istiyorum. Hop. Boyadık. Şimdi sadece şu gözler kaldı. O gözleri de ne yapacağım çok iyi biliyorum. Kalem ile şu şekilde boş olan yerlerini doldurmak kalıyor geriye. O zaman ben doldurayım, geliyorum. Evet, boyadım geldim. Şimdi şurayı boyayacağız. Oraya hangi renk yapsam diye düşündüm, düşündüm, düşündüm ve sarı renge karar verdim. O zaman ben buraya sarıya boyum düşünüyorum. Sarıya boyamayacağım. Evet, resmimiz bu şekilde oldu. Durun, hatta şunu alayım altına. Daha rahat. Bu şekilde oldu resmimiz. Kanalıma abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Bye.